New York, iki bin bir. Dünya, tek bir şok dalgasıyla sarsıldı. Yüksek binalar, çelik ve cam kuleler, canlı şehirlerin gurur nişaneleri, gözlerimizin önünde toz bulutlarına dönüştü. Milyarlarca insan ekranlara kilitlenmiş, nefeslerini tutmuştu. Bu sadece bir terör eylemi değildi. İnsanlık tarihindeki kolektif korkunun en çarpıcı anlarından biriydi. Panik dalgası, Atlantik'i aşarak kıtaları sardı. Havaalanlarında güvenlik önlemleri olağanüstü seviyelere çıkarıldı. Seyahatler azaldı. İnsanlar, tanıdık buldukları her şeye şüpheli bakmaya başladı. Bu olay, sadece binaların yıkılmasıyla değil, aynı zamanda dünya genelinde milyonlarca zihinde bir güven kulesinin de yıkılmasıyla sonuçlandı. Bugün bile, yirmi yılı aşkın bir süre sonra, o anın yankıları hala hissediliyor. Peki, bu korku, bu ilkel ve çoğu zaman bilinçsiz tepki, bizi nasıl bu denli derinden etkiliyor? Kararlarımızı, bireysel ve toplumsal seçimlerimizi nasıl şekillendiriyor? Bir ulusun politikalarını, bir ailenin günlük alışkanlıklarını, hatta bir bireyin hayat rotasını nasıl değiştirebiliyor? Bu soruların cevapları, insan zihninin en karmaşık ve en eski katmanlarında gizlidir. Korkunun, sadece bir his olmadığını, aksine hayatta kalma mekanizmamızın vazgeçilmez bir parçası olduğunu anlamamız gerekiyor. Ama aynı zamanda, bu güçlü hissin, doğru anlaşılmadığında veya kontrol edilmediğinde, bizi nasıl esir alabileceğini de idrak etmeliyiz. Bugün, modern psikolojinin ve nörobilimin ışığında, korkunun karanlık dehlizlerine iniyoruz. Bu belgesel, sadece korkunun ne olduğunu değil, aynı zamanda onun beynimizdeki kimyasal dansını, bilişsel süreçlerimiz üzerindeki gölge oyununu ve nihayetinde hayatımızın her alanında nasıl bir kuklacı gibi ipleri elinde tuttuğunu ortaya koyacak. Gerçek vakalar, bilimsel araştırmalar ve derinlemesine analizlerle, korkunun sadece düşmanımız değil, aynı zamanda içsel bir rehberimiz olabileceği gerçeğiyle yüzleşeceğiz. Peki, bu güçlü duyguyu anlayarak, onun üzerimizdeki kontrolünü kırabilir ve daha bilinçli kararlar alabilir miyiz? Cevap, düşündüğümüzden çok daha karmaşık olabilir. Çünkü korku, evrimsel tarihimizin derinliklerinden gelen, hayatta kalmamızı sağlayan bir alarm sistemidir. Ancak modern dünyada, bu alarm sistemi bazen aşırı hassaslaşır ve gerçek bir tehdit olmasa bile bizi felce uğratabilir. Korku, insan deneyiminin evrensel bir parçasıdır, dil, kültür veya coğrafya tanımaz. Her birimiz, yaşamımızın bir noktasında onun soğuk nefesini hissetmişizdir. Ancak korku sadece anlık bir duygu değildir. Aynı zamanda, kararlarımızı derinden etkileyen, algılarımızı şekillendiren ve hatta toplumsal yapılarımızı yeniden çizen güçlü bir psikolojik fenomendir. Onu anlamak, sadece bireysel ruh sağlığımız için değil, aynı zamanda sağlıklı bir toplum inşa etmek için de kritik öneme sahiptir.
Peki, bu ilkel dürtü, medeni ve rasyonel olduğunu düşündüğümüz seçimlerimizi nasıl manipüle ediyor? Bu soruya cevap ararken, beynimizin derinliklerine, sinir ağlarının karmaşık dansına ve düşüncelerimizin görünmez labirentlerine doğru bir yolculuğa çıkacağız. Korku, beynimizin en ilkel bölgelerinden yükselen bir alarm D I R. Tehdit algılandığında, vücudumuzda kaskat şeklinde bir dizi biyokimyasal reaksiyon tetiklenir. Bu tepkinin orkestra şefi ise, beynimizin temporal lobunda yer alan badem şeklindeki küçük bir yapı olan amigdaladır. Nörobilimci Joseph LeDoux, bin dokuz yüz doksanlı yıllardaki çığır açan çalışmalarıyla, amigdalanın korku tepkisinin oluşumundaki merkezi rolünü gözler önüne serdi. LeDoux'un araştırmaları, örneğin, The Emotional Brain kitabı, bin dokuz yüz doksan altı, duyusal bilginin amigdalaya iki farklı yoldan ulaştığını gösterdi, kısa yol ve uzun yol. Kısa yol, talamustan doğrudan amigdalaya giden hızlı ve ham bir sinyal hattıdır. Bu yol, potansiyel bir tehlike anında saniyenin onda biri kadar kısa bir sürede tepki vermemizi sağlar. Örneğin, karanlık bir ormanda dal sesi duyduğunuzda, bu sesin bir yırtıcı hayvan mı yoksa sadece rüzgar mı olduğunu henüz bilinçli olarak analiz etmeden önce, vücudunuzun ani bir sıçrama veya kalp atış hızında artış göstermesi, kısa yolun bir sonucudur. Bu, evrimsel olarak hayatta kalma şansımızı artıran, otomatik bir savaş ya da kaç tepkisidir. Uzun yol ise, talamustan duyusal kortekse, oradan da amigdalaya uzanan daha karmaşık bir yoldur. Bu yol, bilginin daha detaylı bir şekilde işlenmesine, bağlamın anlaşılmasına ve rasyonel bir değerlendirme yapılmasına olanak tanır. Yani, ormandaki o dal sesini duyduktan sonra, beyin korteksi devreye girerek durumu analiz eder. Bu bir sincap olabilir mi? Yoksa rüzgar mı? Bu daha yavaş ama daha doğru bir tepki üretmemizi sağlar. Ancak tehlike anında, kısa yolun hızı, uzun yolun doğruluğuna tercih edilir. Bu, milyonlarca yıllık evrimin bize miras bıraktığı bir stratejidir, hata yapmaktansa güvende olmak daha iyidir. Amigdalanın aktivasyonuyla birlikte, vücudumuz strese karşı savaş ya da kaç tepkisini devreye sokar. Adrenalin ve kortizol gibi stres hormonları kan dolaşımına salınır. Kalp atış hızı artar, kan basıncı yükselir, solunum hızlanır ve kaslara daha fazla kan pompalanır. Bu fizyolojik değişiklikler, bizi potansiyel tehditle yüzleşmeye veya ondan kaçmaya hazırlar. Bu, bir uçurumun kenarında dengenizi kaybederken hissettiğiniz o ani boşluk hissi veya trafikte aniden önünüze çıkan bir araçtan kaçınmak için yaptığınız refleksif direksiyon hamlesi gibi durumlarda açıkça görülür. Vücudumuz, bir anda, potansiyel bir tehlikeye karşı kendini inanılmaz bir hızla optimize eder.
Bu ilkel tepkinin modern dünyadaki yansımaları çarpıcıdır. Örneğin, iki bin on yedi yılında New York'ta gerçekleşen bir terör saldırısı, toplu taşımayı kullanan pek çok kişide ani bir korku ve kaygıya yol açtı. İnsanlar, metroya binmekte tereddüt etti, kalabalık yerlerden kaçındı. Bu durum, amigdalanın terör saldırısı gibi bir tehdide karşı verdiği aşırı genelleşmiş bir tepkidir. Bilinçaltımız, benzer durumları potansiyel bir tehlike olarak kodlar ve bu kodlama, günlük kararlarımızı, hatta rasyonel düşüncelerimizin ötesinde, etkiler. Uçak kazalarının istatistiksel olarak çok nadir olmasına rağmen, insanlar medyada geniş yer bulan bir kaza sonrası uçuşmaktan korkarlar. Amigdala, duygusal belleğimize bu travmatik görüntüleri kazır ve sonraki uçuş kararlarımızda bilinçsizce devreye girer. Bu durum, mantıksal olarak güvenli olduğunu bildiğimiz bir şeye karşı bile içgüdüsel bir direnç hissetmemize neden olabilir. Amigdalanın bu rolü, korkunun sadece anlık bir duygu olmadığını, aynı zamanda davranışlarımızı ve karar alma süreçlerimizi derinden şekillendiren, kökleri derinlerde olan bir mekanizma olduğunu gösterir. Onu anlamak, neden bazen mantıksız davrandığımızı, neden bazı risklerden aşırı derecede kaçındığımızı ve neden bazı uyaranlara karşı aşırı tepki verdiğimizi anlamak için bir başlangıç noktasıdır. Amigdala, bizim içsel güvenlik görevlimizdir. Ancak bazen, gereğinden fazla alarm verir ve bizi gereksiz yere kısıtlayabilir. Bu ilkel mekanizma, modern yaşamın karmaşıklığında çoğu zaman bir yük haline gelebilir. Sürekli tetikte olmak, kronik strese yol açar ve bilişsel yeteneklerimizi zayıflatır. Anksiyete bozuklukları, travma sonrası stres bozukluğu gibi durumların temelinde, amigdalanın aşırı duyarlı hale gelmesi yatar. Bu kişilerde, gerçek bir tehlike olmasa bile, amigdala sürekli olarak alarm durumundadır. Bu da onların dünyayı daha tehditkar algılamasına ve günlük kararlarında aşırı temkinli davranmasına neden olur. Korku, yalnızca içsel bir biyolojik tepki değildir. Aynı zamanda, dış dünyayı nasıl algıladığımız ve yorumladığımızla da yakından ilişkilidir. Aynı uyaran karşısında iki farklı insanın bambaşka tepkiler vermesinin nedeni budur. İşte burada, Richard Lazarus ve Susan Folkman'ın bin dokuz yüz seksenlerde geliştirdiği bilişsel değerlendirme teorisi, bin dokuz yüz seksen dört devreye girer. Bu teoriye göre, bir durumun stresli veya korkutucu olup olmadığı, o durumun kendisinden ziyade, bizim onu nasıl algıladığımıza ve yorumladığımıza bağlıdır. Teori, iki aşamalı bir değerlendirme sürecinden bahseder, birincil ve ikincil değerlendirme. Birincil değerlendirme, bir durumu, tehditkar, zararsız veya zorlayıcı olarak sınıflandırdığımız ilk ve otomatik algılamadır. Örneğin, ormanda yürürken bir hışırtı duyduğunuzda, beyniniz anında bu sesi bir tehdit mi, yılan, zararsız bir şey mi, rüzgar, yoksa dikkat gerektiren bir durum mu, kayıp bir hayvan olarak değerlendirir.
İkincil değerlendirme ise, bu algılanan tehditle başa çıkmak için sahip olduğumuz kaynakları ve başa çıkma stratejilerini değerlendirdiğimiz aşamadır. Yani, eğer hışırtıyı bir yılan olarak değerlendirirseniz, ikincil değerlendirme, kaçabilir miyim? Yanımda bir sopa var mı? Daha önce yılanlarla başa çıktım mı? Gibi soruları yanıtlar. Bu iki değerlendirme süreci, korku tepkimizin yoğunluğunu ve türünü belirler. Bir örnekle somutlaştıralım, topluluk önünde konuşma yapmak, birçok insan için büyük bir korku kaynağıdır. Ancak bazıları bu durumu heyecan verici ve motive edici bulurken, diğerleri için felç edici bir panik tetikleyebilir. Bilişsel değerlendirme teorisine göre, bu durumun kendisi korkutucu değildir, korkutucu olan, onu nasıl yorumladığımızdır. İlk grup, topluluk önünde konuşmayı bir fırsat olarak, dinleyicilerime değerli bilgiler aktarabilirim, bir zorluk olarak algılarken, ikinci grup bunu bir tehdit olarak, ya hata yaparsam, ya rezil olursam, değerlendirir. İkincil değerlendirme aşamasında ise, ilk grup kendi yeteneklerine güvenirken, ikinci grup başa çıkma becerilerini yetersiz görür. Bu durum, sağlık kararlarında da kendini gösterir. Örneğin, bir kişi kanser teşhisi aldığında, bazıları bunu bir savaş olarak görüp tedaviye agresif bir şekilde yaklaşırken, diğerleri umutsuzluğa kapılıp mücadele etmeyi bırakabilir. Hastalığın kendisi nesnel bir tehdit olsa da, hastanın bu tehdidi nasıl değerlendirdiği, tedaviye uyumunu ve iyileşme sürecini derinden etkiler. iki bin on yılında yapılan bir araştırma, Schroeder et al., bilişsel değerlendirmenin kronik ağrı hastalarının ağrı deneyimi ve başa çıkma stratejileri üzerindeki etkisini incelemiş ve olumsuz değerlendirmelerin ağrıyı şiddetlendirdiğini bulmuştur. Bilişsel değerlendirme, siyasi söylemlerde de sıkça kullanılır. Politikacılar, belirli bir durumu, göç, ekonomik kriz, suç oranları, bir tehdit olarak sunarak seçmenlerin korkularını harekete geçirebilirler. Bu, seçmenlerin durumu birincil olarak, tehditkar olarak değerlendirmelerine ve ardından politikacının sunduğu çözümleri, ikincil olarak tek başa çıkma stratejisi olarak görmelerine yol açar. Bu şekilde, korku, rasyonel tartışmaların önüne geçerek toplumsal kararları manipüle edebilir. Özellikle seçim dönemlerinde, adaylar sıklıkla rakibin politikalarının yaratacağı tehlikeleri vurgulayarak seçmenleri kendi tarafına çekmeye çalışır. Eğer ben seçilmezsem, ülke mahvolur gibi söylemler, tam da bu bilişsel değerlendirme mekanizmasını hedef alır. İnsanların gelecek kaygılarını tetikleyerek, rasyonel analizden ziyade duygusal tepkilerle oy kullanmalarını sağlamaya çalışırlar. Korkunun bu bilişsel yönü, bize, dünya ile ilişkimizde yalnızca nesnel gerçeklerin değil, aynı zamanda öznel yorumlarımızın da ne kadar belirleyici olduğunu gösterir.
Korku, gözümüzün gördüğü her şeyi filtreleyebilir ve bizi, aslında var olmayan tehlikelere karşı bile savunmaya geçirebilir. Bu, aynı zamanda, korkularımızı yönetmek için sadece dış tehditleri ortadan kaldırmaya çalışmanın yeterli olmadığını, aynı zamanda tehdit algılarımızı ve başa çıkma becerilerimize olan inancımızı da güçlendirmemiz gerektiğini de açıkça ortaya koyar. Kendi içsel anlatımızı değiştirebildiğimizde, korkunun üzerimizdeki gücü de azalır. Peki ya korku, artık bir tehdit algısı olmaktan çıkıp, çaresizliğe dönüştüğünde ne olur? Uzun süreli veya kontrol edilemez korku, bireylerde ve toplumlarda yıkıcı sonuçlar doğurabilir. Martin Seligman'ın bin dokuz yüz altmışlı ve yetmişli yıllardaki ünlü deneyleri, öğrenilmiş çaresizlik, bin dokuz yüz yetmiş beş kavramını ortaya koydu. Seligman, köpekleri elektrik şoklarına maruz bıraktı. Bir grup köpek, şokları durdurmak için düğmeye basmayı öğrenebilirken, diğer bir grup şoklardan kaçmanın hiçbir yolu olmadığını öğrendi. Daha sonra, tüm köpekler, şoklardan kaçmak için bir bölmeden diğerine atlayabilecekleri bir kutuya yerleştirildi. Şoklardan kaçmayı öğrenen köpekler kolayca atladı ve kurtuldu. Ancak, daha önce şoklardan kaçamayacağını öğrenen köpekler, kaçma şansları olmasına rağmen hiçbir şey yapmadı, sadece acıyı kabul ettiler. Onlar, çaresizliği öğrenmişlerdi. Bu kavram, insan davranışlarını ve karar alma mekanizmalarını anlamak için derinlemesine bir çerçeve sunar. Öğrenilmiş çaresizlik, bireylerin zorlu veya travmatik bir durumdan kaçınmak veya onu kontrol etmek için ellerinden hiçbir şey gelmediğine inandıkları bir durumu ifade eder. Bu inanç, gerçekte durum kontrol edilebilir hale geldiğinde bile devam eder ve pasifliğe yol açar. Öğrenilmiş çaresizliğin gerçek hayattaki örnekleri çok çeşitli ve trajik olabilir. Örneğin, aile içi şiddete maruz kalan bireyler, defalarca kaçma girişiminde bulunmuş ancak başarılı olamamışlarsa, zamanla şiddetin kaçınılmaz olduğuna inanmaya başlayabilirler. Yeni fırsatlar veya yardım teklifleri gelse bile, zaten bir şey değişmez, her şey boşuna, düşüncesiyle harekete geçmekten vazgeçebilirler. Bu durum, onların geleceğe dair umutlarını yok eder ve karar alma yeteneklerini felç eder. Ekonomik krizlerle boğuşan toplumlar da öğrenilmiş çaresizliğin kurbanı olabilir. Yüksek işsizlik, yoksulluk ve belirsizlik döngüsü içinde yaşayan bireyler, çabalarının sonuç vermediğini defalarca deneyimlediklerinde, yeni bir iş arama, kendi işini kurma veya siyasi değişime katkıda bulunma gibi eylemlerden vazgeçebilirler. Ne yaparsak yapalım, durum düzelmez inancı, toplumsal bir atalete yol açabilir ve iyileşme potansiyelini ortadan kaldırabilir.
bin dokuz yüz doksanlı yıllarda eski Sovyet bloğu ülkelerinde yaşanan ekonomik geçiş dönemleri, birçok vatandaşın geleceklerine dair umutlarını kaybetmesine ve öğrenilmiş çaresizliğe sürüklenmesine yol açmıştır. Devletin koruyucu kalkanının aniden kalkması ve yerine belirsiz bir serbest piyasa ekonomisinin gelmesi, birçok kişi için kontrol edilemez bir durum olarak algılandı. Bu durum, birçok kişinin risk almaktan kaçınmasına ve pasif bir bekleyiş içine girmesine neden oldu. Öğrenilmiş çaresizlik, depresyonun ve anksiyete bozukluklarının temelindeki mekanizmalardan biridir. Bireyler, yaşamlarındaki olumsuz olayların kendi kontrolleri dışında olduğuna inandıklarında, motivasyonlarını kaybeder, pasifleşir ve yeni durumlarla yüzleşmekten kaçınırlar. Bu sadece bireysel ruh sağlığını değil, aynı zamanda toplumların gelişimini de olumsuz etkileyebilir. Bir toplumda öğrenilmiş çaresizliğin yaygınlaşması, yenilikçiliği, girişimciliği ve toplumsal aktivizmi engelleyebilir. İnsanların, sorunlara çözüm bulma potansiyellerine olan inançlarını yitirmeleri, durağanlığa ve hatta gerilemeye yol açabilir. Bu durumun üstesinden gelmek için, bireylere ve toplumlara kontrol algılarını yeniden kazandırmak esastır. Küçük başarılar, destekleyici ortamlar ve eyleme geçme fırsatları sunmak, öğrenilmiş çaresizliği kırmanın yollarıdır. Bireyin kendi yaşamında bir etki yaratabileceğine dair inancını yeniden inşa etmek, korkunun felç edici gücünü azaltmanın ve daha bilinçli, proaktif kararlar almanın anahtarıdır. Aksi takdirde, korku, bizi derin bir çaresizlik girdabına sürükleyerek, potansiyelimizi gerçekleştirmemizi engeller. Korku, sadece duygusal ve davranışsal tepkilerimizi değil, aynı zamanda düşünce süreçlerimizi de derinden etkiler. Özellikle belirsizlik ve tehdit altında olduğumuzda, beynimiz bilgi işlemeyi farklı bir şekilde ele alır. Nobel ödüllü psikologlar Daniel Kahneman ve Amos Tversky'nin bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki çalışmaları, insanların karar alırken rasyonel modellerden saptığını ve bilişsel yanılgılara başvurduğunu ortaya koymuştu. Korku, bu yanılgıların daha belirgin hale gelmesine yol açan güçlü bir katalizördür. İki önemli bilişsel yanılgı, korkunun karar alma üzerindeki etkisini anlamamız için kritik öneme sahiptir: onaylama yanlılığı, confirmation bias ve kullanılabilirlik sezgiseli, availability heuristic. Onaylama yanlılığı, korku içinde olduğumuzda, hali hazırda var olan inançlarımızı veya korkularımızı destekleyen bilgileri arama ve yorumlama eğilimimiz artar. Aksini gösteren kanıtları ise göz ardı ederiz. Örneğin, bir kişi hava yolu seyahatinden korkuyorsa, her küçük uçak kazası haberini büyütecek, ancak milyonlarca güvenli uçuş verisini görmezden gelecektir. Bu durum, iki bin bir sonrası dönemde, uçakla seyahat etme korkusunun artmasına ve birçok kişinin karayolu taşımacılığını tercih etmesine neden oldu. İstatistiksel olarak karayolu çok daha tehlikeli olmasına rağmen, insanlar medyada daha çarpıcı ve duygusal olarak etkileyici olan uçak kazası haberlerine odaklanarak kendi korku İşte bu.